Selamlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün endeksin şahlandığı bir gündeyiz. yüz yetmiş yedi puan artıdayız. Haftanın ilk iş, iş günü. Evet, kazançlı başladık bugün haftaya. Bayağı iyi gidiyor. İşlem hacmi de yüksek. Banka hisseleri genelde lokomotif olarak gözüküyor. Endeks incelemesi yapmayacağız. Bugün ilk defa bir holding hissesi inceleyeceğim. Yani genel büyük holdinglerden Sabancı Holding. Sabancı Holding'i teknik olarak bir bakalım istiyorum. Teknik analize başlamadan önce kanalıma abone olur, zil sesini açarsanız bildirimlerden haberdar olursunuz. Videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Şimdi Sabancı Holding'in bir teknik analizini bir bakalım arkadaşlar. Benim çizili duruyor. Yani takip ettiğim hisselerden bir tanesi. Şöyle geçmişe doğru bir sıkıştırarak grafiği bir bakalım. Yani doldur boşalt, doldur boşalt yoluna devam ediyor. Aslında normal geldiği yer arkadaşlar, normal hareket tarzı iki bin yirmi birin onuncu ayına kadar, hatta on birinci ay, yani yılbaşına kadar genel grafik hareketlerini devam ettirerek gelmiş Sabancı Holding. Buradan itibaren dolar operasyonuyla beraber dalgalanmalar başlamış ve o günden beri yukarı yönlü hareketini devam ediyor. Biz burada ne yaptık? Bir geniş çaplı orta vadede bir Fibonacci destek direnç oranlarını aldık. Çalışıyor mu diye baktık, çalışıyor. Sonra da son döneme ait bir yükseliş trend kanallarını çizdik. Bizim dostumuz nasıl hareket tarzında bulunuyormuş? Bir kontrol ettik, ölçtük, biçtik ve yol haritası çizmek için de uygun bir e, teknik analiz oldu. Şimdi arkadaşlar, Fibonacci'nin en üst bandının üzerinde çıkmış oturmuş. Çıkmış gitmiş, tekrar test etmiş, yukarı doğru tekrar bugün itibariyle çıkışa başlamış. Biz bunu Fibonacci olarak değerlendirirsek böyle. Kanal olarak değerlendirirsek de aynı şekilde kanalın üst bandına gitmiş, tekrar alt bandını kontrol etmiş, desteğini almış, yukarı doğru gidiyor. Buradan nereye gider? Ee, kırk dörtlere gider. Çıkış devam ederse kırk dörde gider. Yani kırk üç, kırk üç elli, kırk dört bandına gider. Burada endeksle, endekse de bağlı olarak güçlü bir alım gelir, destekleme gelirse üstünü kırar, yolunu devam eder. Biz bir paralel çizgi, bir kanal, kanal daha atarız üstüne. O şekilde devam ederiz. Eğer borsada bir geri verme, bugün yaptıkları karı veyahut da kapanıştaki yaptık, cuma kapanışta yaptıkları karı geri alma yönünde bir hareket ederlerse bugün olmaz. Yarın itibariyle böyle bir hareket olursa desteği kırarsa alt banda girer. Alt bandın içerisinde hareket eder. Alt bandı test etmeye çalışır. Burası da zaten yüz günlüğün olduğu yer, güçlü bir destektir yüz günlük. Öyle küçük bir destek değildir. Yani on günlük yirmi günlüğü benzemez. Bu kanalın içerisinde hareket edecek mi? Destek ve dirençlerini ne kadar hedefleyecek onu kontrol edeceğiz. Yani buraya da kırarsa gelecek olduğu yer otuz bir kırklar arkadaşlar. Biz şu an ne diyoruz? Kötü senaryoda gelirse nereye kadar gelir onu anlatıyoruz. Yani buraya kadar dediğimizde bu kağıt buraya gelir anlamı çıkmasın. Biz teknik olarak gelebilecek olduğu seviyeleri test ediyoruz. Elinde olan arkadaşlar, alsat yapan arkadaşlar için bunu yapıyorum. Şimdi eğer yukarı doğru giderse söyledik. Şu an için önümüzü nerede görüyoruz? kırk dörde kadar görüyoruz. Biz bunu bir yukarısı için bakmak için ne yapmamız lazım? Bir kısa dönem bir Fibonacci oranlarına bir daha bakmak lazım. Onu da şöyle yapalım. Bakalım ne yapıyormuş. Bunu şöyle yaptığımızda bu arkadaş geliyor yine kendi yerine oturuyor. Rengini değiştirelim daha iyi görün. Ne yapabiliriz burada bunun rengini? Sarı yapalım. Yaptık. Şimdi arkadaşlar yine Fibonacci destek direnç oranları kısa vadede de çalışıyor. Çünkü şu geniş aralıkların arasın, arasındaki e, seviyelerini tespit ederekten gidiyor. Bunu böyle değerlendirin. Şimdi biz bunu daralttığımızda nereye kadar gidermiş? Sabancı Holding buradan güçlü bir ivmeyle kırk iki altmışın üstünde kalırsa diyor burası. kırk dokuz seksen ellilere gider arkadaşlar yakın vadede. Yani yakın vadede dediğimiz ne olur? Bir ay içerisinde, iki ay içerisinde bakarsın on beş gün içerisinde yapar. Yani onu biz bilemiyoruz. Onu bilsek zaten buralarda uğraşmayız. Kendimiz zengin olur. Bir yerlerde para, parayı yiyor oluruz. Burada anlatabileceğim bununla ilgili Sabancı Holding'le ilgili bu temel analize girmiyorum. Temel analiz kime göre neye göre veriler belli. Kimi arkadaşlar diyorlar ki şu oranlar çok iyidir, bu oranlar çok kötüdür. Yani Sabancı Holding iki nokta elli dokuz F K ile hareket ediyor. Defter değeri otuz dokuz doksan altı yani kırk lira. Yani bir nokta sıfır dokuz Sabancı Holding şu an defter değeriyle hareket ediyor demektir. Yani bu F K'sıyla da defter değeriyle de alınabilecek, ileriye dönük taşınabilecek bir kağıt. Karlılığı ne? Yani yani kötü de değil ama yani şaha da çıkmamış.
Burada neyi bakabiliriz başka temel, e, temel analizde? Temettü verimliliğine bakabiliriz. Temettü verimliliği de yani yüzde on, yüzde on beş, yüzde on, yüzde on, yüzde on beş. Yani bir e, iki bin yirmi iki itibariyle yani yetmiş beş yapmış. Yani bu da, bu da neye tekabül ediyor? sıfır nokta yetmiş beş kuruş. yetmiş bir liranın altında yetmiş beş kuruş. Bunun vergiler de çıktıktan sonra aşağı yukarı yetmiş kuruşlara tahmini oralara düşer hisse başına e, hisse, e, Sabancı Holding temettü dağıtmış. Temettü olarak taşımak ister misiniz? Bu sizi bağlar. Biz o konuda yorum yapamayız. Temettü hissesi satmıyoruz. Temel analizde bu şekilde değerlendirebiliriz. Yani arkadaşlar te- teknik seviyeler bunlar. Destek seviyeleri anlattık. Gidebileceği ilk etapta gidebileceği yeri anlattık. ellilere geldiğinde veya hareket ettiği kanalın üzerine çıktığında ileriye dönük geri döner, bir daha bakarız fikri takip açısından. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Sormak istediğiniz bir şey olursa video altına yazın, cevaplamaya çalışırım. Arkadaşlar bu konuda çok şey biliyoruz ama kısa on dakikalık sekiz dakikalık videolar içerisine her şeyi her şekilde anlatamayız. Zaten birbirine gider, bo- girer, boca olur. Dinleyenin de kafasını şişirir. Anlayacağı varsa da anlamaz hal, anlamaz hale gelir. Birkaç veriyle, trendlerle ve Fibonacci destek direnç oranlarıyla konuyu anlatmaya çalışıyorum kısa, e, kısaca. Yani daha bunun e, ortalamalarını falan girmiyoruz. Ortalamalar çok açık değil arası. Onunla ilgili bir yorum yapmaya gerek yok. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videomu tekrar beğenmeyi ve beğeni yapmayı unutmayın. Altına bir kelime de olsa yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdilik hoşça kalın. Teşekkürler.